Merhaba arkadaşlar, ben Emrah Güçlü, kanalıma hoş geldiniz. Kıymetli dostlar, şimdi Rönesans Gayrimenkul Yatırım Anonim Şirketi halka arz oluyor. Bu yeni bir halka arz, bayramdan sonraki ilk halka arzlardan bir tanesi. Halka arz büyüklüğü bakımından arkadaşlar son dönemlerde en büyük halka arzlardan bir tanesi. Bu halka arzın arkadaşlar e, detaylarına gireceğim birazdan. Olumlu, olumsuz bütün yönlerini beraber ele alacağız. Şimdi şöyle bir durum var. Hissenin e, araştırmasını yaptım arkadaşlar. Halka arz bilgilerine ulaştım. Şirket hakkında bilgilere ulaştım. Kendi web sitesinde sizler de ulaşabilirsiniz. O konuda sıkıntı yok. Vaktiniz yoksa arkadaşlar videoyu izlerseniz yeterli olur sizin için. Halka arzı ile ilgili olumlu ve olumsuz yönlerini anlatırken sizin de görüşleriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Onu da baştan söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar talep toplama günleri on yedi, on sekiz ve on dokuz Nisan'da olacak. Rönesans Gayrimenkul'ün Borsa İstanbul kodu arkadaşlar Rize, Giresun, Yozgat, Adana ve Samsun şeklinde geçiyor. Fiyatı yüz otuz beş T L. T L bazında baktığımız zaman ve halka arzlara e, giren kesimin e, işte e, durumuna baktığımız zaman insanlar arkadaşlar genellikle hani böyle fiyat olarak T L olarak daha düşük olan şirketlerin halka arzına daha çok talep ediyorlar. Yani fiyatı bence hani çok yüksek tutulmuş. Ama tabii ki bu fiyat arkadaşlar gerçek fiyat değil. Bunun fiyatını belirleyen aracı kurumlar arkadaşlar Ak Yatırım ve Deniz Yatırım konsorsiyum ortaklık olarak arkadaşlar bu şirketin halka arz fiyatını belirlemişler ve S P K'ya onaylatmışlar. S P K bunun onayını vermiş. Şirketin bir hissesinin değeri yüz otuz beş T L olarak uygun görmüş. Ee, bu fiyat bu şirketin çok pahalı ya da ucuz olduğu anlamına gelmiyor. Ama e, halkın cebine baktığınız zaman yüz otuz beş T L arkadaşlar. E, T L bazında baktığınız zaman çok pahalı anlamına e, pahalı gözüktüğü için e, halk tarafından çok talep görmüyor. Onu baştan söyleyeyim. Bireysele yani halka eşit olarak dağıtım olacak. Kurumsal firmalar e, bu şirketin halka arzında e, oransal olarak dağıt, e, dağıtım olacak bu şirketin halka arzına katılırken. otuz üç milyon beş yüz elli yedi bin lot ortalama lotu var. Yani otuz üç milyon e, lotu var. Ve halka arz olduğu zaman arkadaşlar Yıldız Pazar'da bu şirket işlem görmeye başlayacak. Bu şirketin olumsuz yanı şu, hani halka arzına girerken biz genellikle halk olarak mesafeli durduğumuz şirketler şunlar oluyor. Eğer ki bir şirket halka arz olup ve bu halka arzlarda elde ettiği geliri kredi ve finansal borçlarını kapatmak amacıyla borsada işlem görmeye başlayıp halka açık hale geldiyse biz genellikle bu şirketlere karşı mesafeli duruyoruz. Yani halk olarak biz böyleyiz.
Bu şirket de arkadaşlar e, bu halka arzlarda elde ettiği gelirin yüzde yetmiş beşini kredi ve finansal borç ödemesini kapatmak amacıyla halka arz olduğunu zaten izahnamesinde yazmış. Yani bunun halka arzına katılırken insanlar açık ve e, net bir şekilde bunun kap haberlerine bakıp ona göre bunun bilincinde olarak bunun halka arzına katılmaları gerekiyor. Geri kalan yüzde yirmi beş de arkadaşlar işletme sermayesi ve Maltepe'de devam eden park konut yatırımı projesinde bu parayı kullanacağını izahnamesinde yazmış. Şimdi e, size şunu söyleyeyim. E, şirketin kredi ve borç ödemelerinin genellikle hani bağlı olduğu bankalar da e, şirketin e, halka arzına aracılık eden e, Akbank ve arkadaşlar Deniz Bankası'nın e, yatırım ortakları bu şirketin e, yani kredi ve borç ödemeleri de zaten genellikle bu bankalara var. Yani şirketin borçları bu bankalara olduğu için bu iki e, konsorsiyum, iki ortaklık olarak Deniz ve Ak Yatırım arkadaşlar bu şirketin halka arzına aracılık ediyor. Yani bu işin içinde bir dümen var mı yok mu? Yani düşünmüyor değilim yani açıkçası. E, sadece böyle e, kafamda soru işaretleri var, onu söyleyeyim. Hani şirketin çok kötü bir şirket olduğunu söylemiyorum. Yorumlarda da genellikle böyle şirketleri savunup böyle sanki sahibiymiş gibi böyle e, nasıl söyleyeyim e, olumsuz yorumlar yapanlar da oluyor genellikle. Kötü yorumlar yapanlar da oluyor. Yani kötü bir şirket olduğunu söylemiyorum ama burada bir e, nasıl söyleyeyim e, iki yani hem banka e, hem S P K hem işte şirket arasında sanki bir bağlantı varmış ve buralarda bir dümen dönüyormuş gibi geliyor bana. Yani ben böyle bir kanıya vardım. Yani neden bu kadar aracı kurum varken neden Ak Yatırım ve Deniz Yatırım bu şirkete bu şirketin bunlara borcu vardır diye neden aracılık ediyor? Yani burada ne gibi bir menfaatleri var? Bunu düşünmüyor değilim. Şimdi arkadaşlar lot dağılımına baktığımız zaman bu otuz üç milyon lotun yüzde sekseni yurt içi bireysel ve yüzde yirmisi de yurt içi kurumsala veriliyor. Dikkat ederseniz yani halka arz olan şirketlerde eğer ki halka arzlarda elde edilen gelir e, kredi ve borç ödemelerinde kullanılıyorsa genellikle yurt dışı e, kurumsal firmalar, kurumsal yatırımcılar bu şirketlerin halka arzına katılması engelleniyor. Demek ki yurt dışı yatırımcılar daha bilinçli, daha farkındalıklı, daha düşünceli. E, burada arkadaşlar olumsuz olarak gördüğüm e, kısımda e, yurt dışı yatırımcı bu şirketin halka arzına katılamayacak.
Böyle bir engelleme var. yüzde sekseni de yurt içi bireysel yatırımcıya verilecek. Yani halka arz edilecek. Bizzat halkın cebindeki para alınacak. yüzde yirmi de yurt içi kurumsal firmalara dağılım olacak. Hani kurumsal firma gerçekten Rönesans hani o kadar da kötü bir firma değil. Ee, baktım dönem dönem arkadaşlar bilançolarını, geçmiş bilançolarını sonuçta kendi web sitesinde orada yayınlamış. Siz, sizler de kendiniz görebilirsiniz. Böyle büyük işte A V M'ze, A V M'ler, plazalar, işte e, bir sürü arkadaşlar kiralamalar, bir sürü yani zaten gayrimenkul üzerinde olan inşaat sektörüyle ilgili faaliyet gösteren çeşitli site projeleri olan e, ülkemizin değişik yerlerinde arkadaşlar çalışmaları olan bir şirket ve devam eden hala projeleri de var. Yani kötü bir şirket değil. Fakat borç üstün borçla ayakta duran bir şirket şu süreçte ve bunu da bir şekilde arkadaşlar halka arzla yumuşatmaya çalışıyorlar. Gelecek vaat eder mi dersiniz? Sektör olarak değil ama şirketin büyüklüğüne baktığımız zaman daha bu arkadaşlar birazdan halka arz büyüklüğünden bahsedeceğim. Şirket çok büyük bir şirket. Öz sermayesi, öz kaynakları e, e, geniş yelpazeye sahip büyük bir şirketten bahsediyoruz. Yani bu gelecek bize vaat eder mi? İlerleyen zamanlarda bedelsiz sermaye artırımlarına girip bir daha işte bize lot verir mi? Bunun halka arzına katılmak gerekiyor mu? Bunu da düşünmüyor değilim yani. O yönü de var yani. Kötü, çok da kötü bir şirket değil ama finansal borçları da var. Bunu göz önünde bulundurmak gerekiyor. Tahmini olarak kaç lot verir derseniz bence arkadaşlar çok fazla hani e, diğer halka arzlar gibi böyle e, muazzam anlamda dört dört buçuk milyon üzerinde katılım falan beklemiyorum. Yani yine en kötü ihtimal iki iki buçuk milyon üç milyon arası bir katılım bekliyorum. Ve tahmini olarak da arkadaşlar yani dokuz, on, on bir yani sekiz, dokuz, on, on bir civarında lot düşebilir kişi başı. Yani ta, e, para olarak da bunun halka arzına katılmak için ayıracağımız para da e, minimum bin T L, maksimum da bin beş yüz T L ile arkadaşlar katılırsak e, yeterli olur diye düşünüyorum. Bu benim e, kendi görüşüm. Finansal durumlarına baktığımız zaman üç yıllık e, finansal tablosu yani hasılat bakımında, brüt kar, net kar bakımından iyi ama şirketin bir yandan da borçları var ve bu borçları şu anda arkadaşlar ödeyebilecek kapasitede. O konuda da sıkıntı yok. Fakat e, bunu e, bir nebze de olsun şirketin zarar ettirmemesi adına şirket arkadaşlar halka açık hale geliyor. Borsada işlem görmeye başlıyor ve bu halka arzlarda elde ettiği gelirlerle de borçlarını ödeyeceklerini arkadaşlar izahnamelerinde yazmışlar. Yani sizler eğer ki bunun halka arzına katılacaksanız bunu bilincinde olarak halka arzına katılmanızda yarar var söyleyeyim. Fiyat istikrarı arkadaşlar otuz gün boyunca e, halka arz e, halka arzda elde edilen gelirin yüzde yirmi beşi ile yapılacak ve bu halka arzlarda elde edilen gelirler de arkadaşlar Deniz Yatırım bunu üstleniyor. Deniz Yatırım arkadaşlar halka arzda elde edilen gelirin yüzde yirmi beşi ile otuz gün boyunca fiyat istikrarını sağlayacağını söylüyor. Demek ki oluyor ki bu halka arzlarda elde edilen gelirlerin çoğu Denizbank'ın kasasına girecek. Yani direkt arkadaşlar şirkete gitmeyecek. Şirketin Denizbank'la borcu olduğu için direkt Denizbank'a gidecek, bilginiz olsun. Halka açıklık oranı yüzde on nokta sıfır sekiz, yani e, bu güzel bir şey aslında. Yani gelecekte arkadaşlar bu şirket daha çok halka açık hale gelebilir. Bedelsiz sermaye artırımları, bedelli sermaye artırımları yapabilir. Yani bize bu mesajları verebilir. İlerleyen zamanlarda arkadaşlar temettü verir mi vermez mi onunla ilgili henüz bir detay yok. Ama böyle imkanlar tanıyabilir. O yüzden bence hani e, böyle ufak da olsa böyle şeyleri tabii ki ön yargılarımız olsa dahi fırsatları değerlendirmek adına üç dört üç dört tane lot almakta yarar var. Ama onu alacaksınız yani böyle kısa süreli al sat işte ben kar edeyim falan gözüyle değil de bırakacaksın orada, unutacaksın, hani o gözle almakta yarar var. Halka arz büyüklüğü dört buçuk milyar T L'lik arkadaşlar. Şirketin bir halka arz büyüklüğü var ve e, bu şirketin fiyatı olan yüz otuz beş T L'de arkadaşlar e, iskontolu yani indirimli fiyattır. yüzde yirmi yedi nokta beş, yüzde yirmi yedi buçukluk arkadaşlar şirketin e, iskontosu var, bilginiz olsun. T bir ve T iki'de kullanılamaz, yani nakit parayla bu şirketin halka arzına katılacaksınız ya da bu şirketin halka arzına katılmadan önce iki gün önceden arkadaşlar paranızı e, eğer ki hisseler varsa, elinizde karda olduğunuz hisseler varsa hisselerinizi satıp paranız takastan çıktıktan sonra o parayı kullanabilirsiniz orada. Katılım endeksine de arkadaşlar uygun değil. Onu da sonunda söyleyeyim. Dediğim gibi sektör olarak e, gelecek e, vaat etmeyebilir ama şirket köklü bir şirket. otuz yıl kırk yıllık bir şirket arkadaşlar. E, ve Türkiye'nin değişik yerlerinde çeşitli otel projeleri, işte A V M projeleri olan, kiralama projeleri olan, e, güzel faaliyetleri olan bir şirket. E, olumlu olumsuz yanları bunlar. E, halka arzına katılıp katılmamak size kalmış. E, bana sorarsanız arkadaşlar ben o kadar çok fazla yüklü bir şekilde girmeyeceğim. Hani çok istediğim bütün lotları alayım düşüncesiyle girmeyeceğim. Kafamda bir rakam belirleyeceğim. Onu alacağım hisselerini, öyle unutacağım yani. Yok neden kar etmedim, ne zaman tavan yapacak, işte e, maliyet sıfırlamaya tabii ki fırsat verirse sıfırlarım ama vermese de hiç moralimi bozmam. E, alırım arkadaşlar, orada bekletirim, onu ifade edeyim. Borsa arkadaşlar e, sabır işidir gerçekten. Hani biliyorsunuz Orta Doğu'da şu anda işte olumsuz bir hava hakim. Yani dönem dönem e, her yerde her olaylar olabilir. Borsada arkadaşlar bu tür durumlardan çabucak etkilenen E, bir yatırım aracı, onu ifade edeyim. Yani altın gibi falan değil. Yani böyle nasıl söyleyeyim? Garantili olan yatırımlar arkadaşlar her zaman getirisi düşüktür. Ama e, garanti riski yüksek olan yatırımlar da her zaman arkadaşlar e, getirileri yüksektir. Riski fazla ama getirileri yüksektir. Yani siz şu anlama geliyor. Siz diyelim ki bir yerde çalışıyorsunuz. Ne kadar ağır riskli bir işte çalışıyorsanız, yani uzun süreli on iki saatlik bir işte ve uzun süreli riskli ağır bir sanayide çalışıyorsanız orada ona göre maaş alırsınız. Ama gidip de işte herhangi bir yerde garsonluk yapıyorsanız, böyle hani nasıl söyleyeyim, diğer işlere oranla daha hafif bir iş yapıyorsanız orada da asgari ücret alırsınız. Onun gibi yani risk durumuna göre arkadaşlar yatırımlar bellidir zaten. Yani en risksiz yatırım e, biliyorsunuz yatırım da bile değil. E, en riskli parasını insanlar götürür faize kolay koyar. Yani risk alanlar arkadaşlar daha farklı yatırımlara yönelir. Yani arsa alır, borsada hisse alır, e, gayrimenkul alır, başka şeyler alır. O yüzden arkadaşlar biz de riskli olsa da küçük yatırımlarla bize gelecek vaat ettiği, vaat ettiği için ve gelecekte küçük paralarla büyük birikimler, e, ekonomik e, anlamda arkadaşlar kendimi, özgürlüğümüzü kazanabilecek potansiyele geleceğimize inandığımız için borsadayız ve borsada yatırım yapmaya devam edeceğiz. Hepinize arkadaşlar bol bereketli kazançlar diliyorum.